Merkezi Antalya'da bulunan Budak Limited şirketi firması altında yer alan Cankurtaran Drone Cankuş'un tanıtım uçuşları Kemer sahilinde yapıldı. Uluslararası İnsansız Hava Aracı Pilotları Derneği kurucu Başkanı Erdoğan Budak, üç yıldır çalışmalarını yürüttüğü Cankuş projesini hayata geçirdi. Erdoğan Budak, proje kapsamında Kemer'de tanıtım uçuşları yaptı. Tanıtım uçuşlarına Kemer Belediye Başkanı Necati Topaloğlu da eşlik etti. Kemer sahillerinde uçuşu yapılan Cankuş'u yerli ve yabancı misafirler de ilgiyle izlerken, tanıtım uçuşu sonrası Kemer Belediye Başkanı Necati Topaloğlu ve Erdoğan Budak'a mikrofonumuzu uzattık.
Bugün Şirin beldemiz Kemer'deyiz. Ee, Kemer Belediye Başkanımız Sayın Necati Topaloğlu ile birlikte e, can kuşumuzu test ettik. E, kendilerinin de bundan etkilendiğini ümit ediyorum. E, teknoloji geliştikçe insan sağlığı için oldukça faydalı şeyler yapabiliyor. Biz de e, bu faydaları ülkemize getirmeye çalışıyoruz. Ve ülkemizde de e, sahillerimizin artık daha güvenli olması için, denizlerimizin daha güvenli olması için çalışmalarımıza devam ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz. Can kurtaran dronlarımızla Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili olan ülkemiz Türkiye'nin e, boğulma risklerini minimuma indirmeye çalışıyoruz. E, istatistikleri kontrol ettiğinizde ortalama dokuz yüz civarında her sene e, boğulan vakamız, kaybımız oluyor. Bu sebeple e, can yeleği bırakan dronlarımızı getirdik. E, ve insanlarımıza daha güvenli sahiller vaat ediyoruz.
Bir can kurtaran drone'u burada denemesini de yaptılar. Gerçekten güzel bir şey. Yani yapan firmaya teşekkür ediyoruz. Artık yani teknoloji ilerledi. Ee, en kısa zamanda nasıl yani bir e, imdat imdat diye bağıran bir kimse nasıl varabilir? İşte teknoloji burada. Gitti can yeleğini attı. İmdat diyen arkadaş da can yeleğine, yeleğine sarıldı ve geri döndü. Büyük bir başarı. Kendilerini kutluyoruz. İnsan sağlığı her şeyden önemli. Çünkü insan sağlığının dışında her şey geri gelebilir. Tekrar yaparsın ama insan sağlığı geri gelmiyor.